Evet Batuhan Usta.
Efendim kardeşim.
Arabamız ne?
Arabamız Focus.
Arızamız neydi?
Çalışmıyor. Araba çalışmıyor. Hiçbir şey yok.
Evet, kontak çeviriyoruz, çalışmıyor. Evet ustam, şu an işte ustam sihirli dok. Evet Batuhan Usta.
Efendim kardeşim.
Arabamız ne?
Arabamız Focus.
Arızamız neydi?
Çalışmıyor. Araba çalışmıyor. Hiçbir şey yok.
Evet, kontak çeviriyoruz, çalışmıyor. Evet ustam, şu an işte ustam sihirli dok.
Teknik Elektronik Anahtar. Aracınızın güvenilir adresi.